Aktarlarda kış mesaisi başladı. Mevsim geçişinde bağışıklığı güçlendirici bitkisel çaylar rağbet görüyor. Kışın en çok tüketilen çaylar ıhlamur, adaçayı, zencefil ve zerdeçal oluyor. Havaların soğumaya başladığı bugünlerde aktarlarda yoğunluk başladı. Vatandaşlar da hastalıklardan korunmak için bitki çaylarını tercih ediyor.
Havalar soğumaya başladı. Biraz daha kış çayına tabii talep başladı. Zencefil, zerdeçal yoğunluğu başladı. Bunlar yani tabii bize olumlu yönde çok etkiliyor. Havaların soğumasından dolayı biraz daha işte kırgınlık, nezle, grip, soğuk algınlığından, üst solunum yollarından şikayet edenler devamlı kış çayı tüketiminde, zencefil, zerdeçal tüketiminde devamlı kullanıyorlar.
Soğuk algınlığına doğal çözüm olarak tüketilen bitki çayları antibiyotik görevi görüyor.
Faydaları nezlede, gripte, soğuk algınlığında, üst solunum yollarında antibiyotik görev görür. Zencefille zerdeçalı mesela karıştırabilirler, içine tarçın atabilirler. Veya kış çayını mesela çay olarak demletip günlük 2 bardak kadar, 3 bardak kadar içebilirler. Bunlar hem koruyucu maksatla hem tedavi maksatla kullanılabilir.
Demlenerek içilen kış çayında yok yok paketi de 25 liradan satılıyor.
Kaynar suyun içine mesela atarlar, demletirler bir French press'in içinde. Demini aldıktan sonra süzüp içebilirler. 25 lira kendi yaptığımız bir üründür. Karışık vaziyette. İçinde adaçayı, kekiği, papatyası, ıhlamuru, kabuk tarçını, portakal kabuğu, limon kabuğu, hatmi çiçeği, bütün bitkiler mevcuttur içinde.